Sevgili T V sekiz izleyenler, sekizde Sağlık son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz M C C Mentor Koç Fatih Elibol bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Çok sağ olun.
Böyle muhteşem bir enerjiyle. Ee, ve ben seyircilerimi fazla bekletmeden hemen ilk sorumu sormak istiyorum size.
Buyurun.
Ee, hocam, koçluk ne değildir?
Bu sorulabilecek en güzel tarzı aslında koçluğu anlatabilmek için. Koçluk psikologluk değildir.
Evet.
Geçmişinizle uğraşmaz, göz, gözyaşlarınızın peşinde koşmaz. Ee, koçluk danışmanlık değildir. Size ne yapacağınızla ilgili seçenekler sunup sizi e, bilgiyle bir yere doğru aktif bir şekilde götürmez.
Hı hı. Hı hı.
Koçluk mentörlük değildir. Size ne yapacağınızı göstermez. Eğitmenlik değildir. Size ne yapacağınızı öğretmez. Koçluk şu andan geleceğe doğru sizin yol arkadaşınızdır.
Hı. Ne kadar güzel anlattınız hocam.
Evet. Peki hocam, e, M C C ünvanlı mentor koç nedir? Nasıl olunur?
I C F'in e, ünvanları arasında üç tane ünvanımız var bizim. E, Uluslararası Koçluk Federasyonu I C F bin dokuz yüz doksan altı senesinde kuruldu ve doksan altıdan beri hayatımızın içerisinde koçluk mesleğinin dünyadaki ana en büyük federasyondur.
Hı hı.
Bugün kırk bin e, ünvanlı koçumuz var dünya çapında.
Evet.
E, bunlardan bir tanesi, birinci ünvanımız bizim A C C ünvanlı koç.
Hı hı.
A C C ünvanlı koç olmak için e, altmış saat eğitim tamamlamanız, yüz saat me-, koçluk yapmanız, on seanslık mentor koçluğunuzu tamamlamanız, bir tane seans kaydınızı transkriptlerle birlikte I C F'e göndermeniz, arkasından sınava girmeniz, sınavı geçerek A C C ünvanlı koç olmanız mümkün.
Hı.
Bu A C C. Bir de bunun bir üstü var, P C C. P C C ünvanlı koç olmak için yüz yirmi beş saat eğitiminizi tamamlamanız, beş yüz saat koçluk yapmanız. Bu arada bunları da hani eşe dosta yaparak beş yüz saat dolduramıyorsunuz. yüzde sekseni ücretli karşılığında. Yani meslek olarak bunu yapmanız gerekiyor. Ve bununla birlikte yine on seanslık mentor koçluğunuzu tamamlıyorsunuz. İki tane seans kaydınızla birlikte başvurarak arkasından sınavı geçerek ünvanlı koç oluyorsunuz.
Hı.
M C C ünvanlı koç olmak için önce P C C ünvanlı koç olmanız gerekiyor.
Hı.
iki yüz saat eğitim tamamlayıp, hani biraz önce P C C'de beş yüz saat koçluk yapılacak dedik ya, M C C'de iki bin beş yüz saat koçluğunuzu yapmış olmanız gerekiyor.
Ben de dünyadaki otuz üçüncü Türk M C C koçum.
Hmm, çok güzel.
Ee, ve şu anda koçluk saatim demeyeyim, koçluk yaptığım kişi sayısı yedi binin üzerinde. Mentörlük sayım da beş binin üzerinde ve Türkiye'de e, koçluk eğitimleri veren ve mentörlük yapan az sayıdaki M C C'den biriyim. Dünyada M C C koç sayısı bini biraz geçiyor.
Aa, çok ilginç.
Hmm, oğlum, çok güzel.
Çok güzel.
Vallahi bayağı uğraşmışsınız hocam.
Evet, üniversite okumak gibi
Bayağı uğraşmışsınız.
Ee, ben on altı yaşında başladım.
neredeyse değil mi hocam?
Ee, şu anda e, kırk bir yaşındayım ve işte yirmi beş senedir varım. Dünyanın ilk e, bu I C F'in kurucusu dediğimiz e, benim ilk koçumdu ve onunla birlikte bu yola çıktım.
Hmm.
Aslında koçluk hayatımın her alanında var olan bir yeti.
Hı hı.
Hani bir meslekten çok hayatın bütünü bu. Hani hiç tartışmadan yaşayacağınız bir hayat düşünün.
Evet. Hmm.
Evet.
Hiç problem yaşamayacağınız bir hayatın içinde var olduğunuzu düşünün.
Ne güzel.
Çok güzel. Peki hocam, koçluk seanslarında ne yapılır e, ve ne kadar sürer?
Bir koçluk seansı e, ortalama kırk kırk beş dakika civarında oluyor.
Hı hı.
Tabii altmış dakikaya kadar I C F bir seansı seans olarak kabul ediyor. E, ne oluyor? Biraz önce de hani başında da anlattım ya. Koçluk, geçmişteki her şeyi siz tecrübe olarak kabul edip o tecrübelerinizle birlikte şu andan, andan, anın gücüyle geleceğe doğru bir vizyon yaratmak. Ama hayatınızın vizyonu değil. Nedir başarmak istediğiniz?
Hmm.
Nedir takıldığınız yer? O takıldığınız yerle birlikte ne istiyorsunuz hayatınızda? İyi bir ilişki. İlişkiler konusunda problem yaşadığınızı düşünüyorsunuz. Orada ilişkinin tanımı sizin için ne?
Hmm.
Buradan başlayarak ilişkinin evrensel haline bakıp sizin hayatınızın bütününde başarıya ulaşmaya doğru götüren adım adım küçük küçük hedeflerle o ana konuyu başarmanızı sağlayan bir projeksiyon. Şöyle düşünebilirsiniz, hani karanlıkta kaldınız, bir tünelin içindesiniz, elinizde bir fener var. Nasıl size ışık olur? İşte koçluk budur.
Evet. Yol boyunca sizle ilerliyor.
Evet, yol arkadaşı ve size ne yapacağınızı hiç söylemeyiz. Size hiçbir zaman yorum yapmayız. Size hiçbir zaman yönlendirici hiçbir e, teşebbüste bulunmayız.
Biz sadece ve sadece sizi dinler, size güçlü sorular sorarız.
Farkındalık mı yaratıyoruz hocam?
Farkındalık dediğimiz şey hocam tamamen şu anda var olmak demektir. Farkındalığı da maalesef yanlış biliyoruz. Nirvanalarda gezen bir şey zannediyoruz onu. Böyle tepelerde farkındalığı yakaladım.
Hmm.
Bravo sana, ne yakaladın? Canımcığım, yakaladığın şey anda var olmak. Andaysan, şu anda benimle beraberseniz, evet, şu anda benimle beraberseniz ve başka bir şey düşünmüyorsanız, geçmişten tecrübe alıp getirmiyorsanız, gelecekle ilgili ah ne olacak diye düşünüp orada kaygılar yaratmıyorsanız, şu andasınız.
O anı, o anı fark etmek, evet. Evet.
O zaman huzurlusunuz, mutlusunuz ve varsınız.
Doğru.
Peki hocam, e, kişiler neden e, yani buna ihtiyaç duyar? Ya da bu e, seansları alabilecek, alamayacak kişiler var mıdır?
Alamayacak diyebileceğimiz kişi, bizim bir terapiye yönlendirme yönergemiz vardır I C F'te. Ee, bunun haricinde seansın faydalı olması için sizin şu anda bulunduğunuz noktadan ileriye doğru gitme ihtiyacınız. Şu anda hani bir şey vardır sizi tutar ya, bir, bir adım atmak istiyorsunuzdur. Hayatınızda bir şey değiştirmek istiyorsunuzdur. Kariyerinizde ilerlemek istiyorsunuzdur ama ilerlemek istediğiniz yerin neresi olduğunu bulmak bildiğiniz halde zordur.
Hmm.
Bakın ne diyorum, koçlukta ben size hiçbir zaman ne yapacağınızı söylemiyorum. Sizi yönlendirmiyorum çünkü sizin bildiğinizi ben bilemem. Sizin yaşadığınız ilişkiyi ben yaşamadım. Sizin kariyerinizi ben bilmiyorum.
Şimdi öyle bir anlatıyorsunuz ki insan merak ediyor, ne yapıyorsunuz? <laughs> Yani öyle bir şey, me- me- evet, merak konusu olmaya başladı.
Deneyimlemek için buradayım. <laughs>
Evet, buyurun hocam, devam edin.
Burada güçlü sorular var.
Hı hı.
Derin bir dinleme var. Ben koçluk yetisinin insanların, herkesin bilmesi gerektiğini, benim otuz sekiz saatlik ilk modül bir eğitimim var. Bu eğitimin içerisinde herkes katılsın diyorum.
Hmm.
Soru sormayı öğrenin. Çünkü yanlış öğrettiler. Dinlemeyi öğrenin. Çünkü leb demeden leblebiyi anlamanın marifet olduğunu öğrettiler.
Evet hocam.
Anlamayın insanları. Kesmeyin onların anlatımlarını.
Hmm.
Dinleyin ve soru sorun. Ortada bir kavga mı var? Orada bir tartışma mı var? Tartışmanın içerisinde şöyle bir durup şu anda yaşattığın şeyin bize faydası nedir diye sorduğunuzu düşünsenize.
Evet.
Hangi çatışmada fayda var?
Peki hocam, koçluk ve mentorluk arasındaki fark nedir? Ee, koçluk seansı ve mentorluk seansı farkı nedir?
Koçluk size ne yapacağınızı söylemeyen, tamamen sizin bilgi ve becerinizle zaten tam ve bütün olarak siz oradasınız. Ve koçlukta ben size ne yapacağınızı hiç söylemem.
Hmm.
Ne yapacağınızı söylersem yapar mısınız?
Doğru, inatlaşırız.
Tabii ki yapmayacaksınız. Çocukluğumuzdan beri öyle değil miyiz?
Size biri bir şey yapacağını söylediğinizde yapar mısınız? Yapmazsınız. Siz direnmiyorsunuz. Bilinçaltınız direniyor zaten ona. Bilinciniz de kabul edebiliyorsunuz. İşte koçluk size ne yapacağınızı söylemeyen bir yöntem. Mentörlükse sizden aynı yolda ilerleyen, daha fazla bilgi ve beceriye sahip olan ve size yönder olacak bir seans yapıyor. Mentörün öz Türkçesi de zaten yönderdir. Ve ben orada yönter oluyor, yönder oluyorum. Peki buradaki e, mentör koç dediğiniz ne? Ben koçların ünvan alma sürecinde, hani biraz önce ünvan almayı anlattım size, on seans dedim.
Evet.
Onlara on seans boyunca, ki benim seanslarımı ben süpervizyonla beraber yapıyorum, yirmi beş otuz saat sürüyor. Yani her biri iki buçuk üç saat sürüyor. Birebir de çalışıyorum onlarla. Bu çalışmada onların olmak istedikleri koç olabilmeleri, e, olabilecekleri en iyi versiyonlarına ulaşmalarını sağlıyoruz. İşte mentor koç da bu.
Peki hocam, e, kimlerden koçluk seansı alınır alınmaz? Bir sorun bu.
Hı hı.
Diğeri de I C F unvanlı koçtan seans almanın önemi nedir?
I C F ünvanlı koçtan seans almanın önemi, bir kere A C C diyorum. Bakın A C C olmak için ne yapmış biliyorsunuz. Kaç seans yapmış tecrübesini biliyorsunuz.
Tecrübe kazanmış.
P C C'yi biliyorsunuz, tecrübesini görüyorsunuz. M C C'yi de görüyorsunuz. Peki gördüğünüz ve aslında ünvanıyla birlikte orada evet ya bana A C C ünvanlı koç yeterli koçluğu yapabilir düşüncesine doğru götürmüyor mu?
Evet.
Veya ben P C C ile çalışmak istiyorum veya bir M C C ile çalışmak istiyorum düşüncesine götürmüyor mu? Ünvanlar bizim sağladığımız hizmeti gösterdiği gibi aslında A C C ile P C C'nin, P C C ile M C C'nin arasındaki koçluk seansı da çok farklıdır.
Hı hı.
Daha derine ilerler, daha farklı ilerleyişi vardır, dinleme seviyeleri farklıdır. Bu ünvanlardan, farklı ünvanlardan seans aldığınızda içinde farklılık olur.
Evet.
Peki hani koçluk, ya şu hani şey geziyor ya ortada, yaşam koçu var.
Evet, çok fazla duyuyoruz hocam.
İşte daha ne var? Bir, bir, bir sürü koç var. Bir, bir sürü bir şeyin koçu var.
Hayat koçu.
Hani şimdi e, bir şey de söylemek istemiyoruz ama ya dostlar, koçluk tektir. Koçluk içinde ikiye ayrılır. Sisteme koçluk vardır, duyguya koçluk vardır. Sisteme koçluk dediğimiz işletmelere yaptığımız koçluklardır. Kurum ve kuruluşlara yaparız. Duyguya koçluk dediğimizse sizinle gerçekleştirdiğimiz koçluktur.
Evet.
Dünyada da En çok şu anda şirketlerin, kurum ve kuruluşların tercih ettiği takım koçluğudur. Takım koçluğu da takım olmanın ruhunu, ortak vizyonu ve oradan daha ileriye doğru gidebilmek için yine takıma ne yapacağını söylemeyen.
Hmm.
Çünkü onlar biliyorlar.
Evet.
Ve onların daha da güçlü ilerlemesini sağlayan bir sistemden bahsediyoruz. Koçluk farklı bir şey. Eğitim vermiyoruz diyorum ya. Ve o kadar muhteşem ilerliyor ki sizin gücünüzle ilerliyor. Çünkü ben senin yaşadığın hayatı yaşamadım. Sen biliyorsun ve senden daha iyi hiçbir şey bilemem ben.
Evet.
Ama sorularımla senin öz potansiyelini ortaya çıkartabilirim.
Hmm.
Yeter ki geçmişe takılma. Geçmişe takılacaksan o zaman seni terapiye yönlendirmek zorundayım.
Orada kalır. Evet, e, çok böyle önemli ve güzel bir soru sormak istiyorum hocam.
Peki.
Beni şu andan geleceğe götürebilecek bir koçluk sorusu sorar mısınız?
Bugünden geleceğe doğru hangi hayatı yaşamak istersin? Hangi hayatı yaşarsan daha mutlu, daha huzurlu, daha başarılı olursun? Bütün cevaplar sizde, sorular bende.
Çok güzel. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu güzel bilgileri bizlerle
Çok teşekkür ederiz.
Sizlerle beraber olmak harika.
paylaştığınız için.
Çok çok teşekkür ederim.
Sizinle de öyle hocam.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Sevgili T V sekiz izleyenleri, sekizde Sağlık'ta konuğumuz M C C Mentor Koç Fatih Elibol ve kendisi bize koçluk ne değildir, koçluk, koç olmanın önemleri nelerdir bunlardan bahsetti. Teşekkür ederiz.
Sağlıkla kalın.